Hadi oğlum hadi.
Ha, şşt, dur bak bir dakika. Dur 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 kardeş. Dur bir dakika. Ha, dolmuş mu bay şoför? Saman pazarı.
Buyur atla.
Oh. Ay, kapı açılmıyor.
Sola kıvır, sola.
Peki peki. Ay, ay.
İyice kıvır, iyice.
Ay, kıvrılmıyor.
Sola kıvır, sola.
Kıvrılmıyor kardeşim.
Sola ya, sola.
Peki.
Sen askerlik yapmadın mı hiç be? Bak işte böyle ha. İşte o kadar.
Sağ olasın.
Ne zerzavatlar var şu dünyada be.
Haklısın, daha sağını solunu öğrenmemişler.
İşin yoksa her yolcuya anlat teker teker, anladın mı? Ya o kapı bu be.
Ya, hakkınız var, affedersiniz. E, acelemden şaşırdım herhalde.
Yok oğlum, medeniyetin mektebi yoktur. Ben burada ineyim evladım. Dur.
Hadi insene bey baba. Sağa çevir bey baba.
Ama demin sola kıvır diyordun.
Ya sağa çevir şunu. Sağa çevir dedik.
Oğlum, ne sağa dönüyor ne sola. Kıpırdamıyor bile kör olası.
Dur, dur da açalım. Hı.
Oh, çok şükür.
Evet, ben de ineyim artık.
E sen saman pazarında inmeyecek miydin ya?
E, hazır kapı açılmışken çıkayım dedim ha. Ay, aman.
Dur.
Dur, bir, bir dakika dur, dur, dur. Ay, ay, e, neresi, saman pazarı mı?
Tamam, atla.
Ay, yaşa. E,
Hadi.
e, sola kıvırıyorum, açılmıyor.
Oo.
Ay, ay.
Arkadaş arabayı yukarı kaldırma, kapının kolunu kaldır. Aman be.
Ay, ay, kalkmıyor ki.
Ne? Ya şöyle... Boşu boşuna kaldırım çiğniyorlar ya.
Ya, hepsinin de kapısı bir başka türlü.
Buradan başka Ankara yok.
İnsan bu kadarcık şeyi de öğrenemez mi ya? Fordların kapı kulpu sola çevrilir, anladın mı?
Ben ineyim.
Studebaker'ların da sağa çevireceksin, anladın mı?
Ayol ben ineceğim.
Chevrolet oldu mu kulpun düğmesini iteceksin, desotoların kendine doğru çekeceksin. Ha, bu ilkler en kolayı. Bir sola sonra sağa çevir kulpu, biraz çekip hafif kaldır, sonra kuvvetlice aşağı indir, daha sonra kendine doğru çekip hafifçe üstüne basıp itersen çıt
Ay yavrum. Oh. Hay Allah'ım.
Öbür taraf.
diye açılır kapı
Ay.
Ay,
ya.
Ay.
Burası Ankara böyle.
aman. Ay, oh.
Allah.
Ay.
Ay. Oh, Allah cezası.
Hmm, neyse halim çıksın falim.
Hadi inşallah kardeş.
Ya şey, ben şey soracaktım da... Burada bir İbrahim Bey varmış.
Kim dedin? İbrahim Bey mi? Acaba hangi İbrahim Bey?
Canım işte bu dairede çalışıyormuş.
Bu dairede çalışan İbrahim Bey çok. Burada çalışanların yarısından çoğu İbrahim.
Ben, benim de...
Kiminin göbek adı İbrahim, kiminin esas adı İbrahim, kiminin küçük adı İbrahim, kiminin baba adı İbrahim, hepsi de İbrahim oğlu İbrahim.
Ya şimdi bak... Ay ben benim... Ya onu gel, o... Buradakini... O... O, ya, benim...
Süreyle İbrahim.
Ama be...
Beyciğim İbrahim Bey var, Şef İbrahim Bey var, Meymenetli İbrahim Bey var, üçüncü şubedeki İbrahim Bey var, Zelha Hanım'ın kocası İbrahim Bey var, iki katlı İbrahim var, Deli İbrahim Bey var.
Ya... Ya... Benim de... Ya bırak onları şimdi. Allah Allah!
Acaba sana hangisi lazım?
Öf! Bir numara alacaktım da.
Ha, o zaman numaracı İbrahim Bey'e gideceksin.
Öf!
Tevziyat kaleminde, iki kat yukarıda.
Öf, tevziyat kaleminde iki kat yukarıda, tevziyat kaleminde iki kat yukarıda. İbrahim Bey siz misiniz?
Ayten Hanım'ın yanına gitti, alt katta.
Ya. Ayten Hanım alt katta, Ayten Hanım alt katta. Ay, ay affedersin, çok acelem vardı da Ayten Hanım'ı bulacağım.
Yavaş be adam, önüne baksana. Ben de arıyorum onu. Bulursan bana da haber ver.
Sen de bana haber ver, hadi eyvallah.
Olur olur olur.
Ayten Hanım mı?
Ya.
Ayol o nerede olur bilmeyen mi kaldı?
Ya şey ben bilmiyorum da.
Muhasebe şefinin yanında.
Muhasebe şefinin yanında, muhasebe şefinin yanında. Hey, hay ay ya, ya bırak şunu. Allah Allah. Allah.
E, buldunuz mu Ayten Hanım'ı?
Ya, ya sen.
Ben de bulamadım ama maşallah maşallah.
Hay Allah.
Şu insanlara bakın beyim. Bir de resmi dairelerde iş görülmez denir.
Heh.
Bir de bize tembel derler.
Ya.
Bakın beyim bakın. İnsanlar bir saniye bile kaybetmemek için nasıl koşup duruyorlar.
Ya.
<laughs>
Vallahi öyle.
Ben buldum Ayten Hanım'ın yerini.
Ben de buldum.
Ayniyat kaleminde aşağıda.
Yok canım, ileride muhasebede. Ay.
Hadi.
Ay.
Hadi, hadi Allah kolaylık versin.
Sana da. Tamam.
Muhasebe şefi Mazhar Bey'in yanında.
E, nerede bulurum ben o Mazhar Bey?
Ben odacı mıyım be kardeşim? Git danışmadan öğren.
Ya, Mazhar Bey, Mazhar Bey danışmada, Mazhar Bey. Zaten Ma, ma, Mazhar Bey danışma, Mazhar Bey. E, kardeşim burada bir Mazhar Bey varmış. Hangi kısımda çalışıyor?
Zat işlerinde üçüncü katta, yukarıda, yukarıda.
Ya, zat işleri Mazhar Bey yukarıda, yukarıda. Ayten Hanım, muhasebe şefi, zat işleri yukarıda.
Beyefendi rica edeceğim, bir iyilik yapın yani, müddetim dolmak üzere beyefendi, istirham edeceğim yani, olur mu böyle?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şey, ben Mazhar Bey'i arıyordum da. Hapşu!
Ha işte bu olmalı. Çıktı. Kardeşim ne olursun. Akşama dinlersin radyonu. Şunu beş dakika beri bekliyorum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kardeş, ben hemen Ayten Hanım'ı sana Benim onu bulmam gerek. Şimdi Ayten Hanım olmadan olmaz. Ben ona şeye götüreyim. Ayten Hanım. Şimdi bak ben demin yukarı çıktım ya.
Çocuk durmuyor kucağımda.
Ya Allah. Ya ben şimdi, ya Ayten Hanım'ı gitti.
Kardeşim şu işimi gör be. Bak sabahtan beri burada bekliyorum.
Selami Bey dedi. Selami Bey'i göreceğim şimdi anlaşıldı. Ya bırak.
Çocuğum yemek yiyecek, yatacak. Hay Allah yarabbim.
Selami Bey mi?
Heh, bak şimdi ben Selami Bey, anlatsana Selami Bey'in nerede olduğunu.
Kardeşim durmuyor beni be. Sus be çocuğum, sus be.
Selami Bey müdürün yanında.
Ha işte bu kadar ya Allah Allah.
Kardeşim bak.
Ama
Dur bakalım nereye?
müdür beyi göreceğim.
Göremezsin.
E, kimin yanına gitti?
Müdür bey parka gitti.
Şey, e, park kaçıncı katta?
Buyur.
Hani park kimin yanına gitti diye soracaktım da onu karıştırdım.
Park nerede olur be adam?
Nerede olur?
Park, parkta olur.
Park parkta, park parkta olur. Müdür bey! Müdür bey! Ay yarabbim. Müdür bey! Müdür bey! Kardeşim müdür bey gören var mı? Ay yarabbim. Müdür bey! Müdür bey! Müdür bey! Ya neredesin müdür bey? Ya müdür bey! Ya. Çocuk senin baban müdür mü? Ha? Ya gireceğim. Müdür bey! Bırakın müdür bey de inecek var. Yine ya bırak müdür bey! Bırak, ineceğim mi burada? Müdür bey! Müdür, müdür bey! Şey, müdür bey nerede acaba?
Şurada polis var, git ona sor.
Sağ ol.